Serdar'la bugün eczacılık konuşacağız. Ortaokul arkadaşımla böyle konuşmak da ayrı keyifli ha. Ne sorayım ona?
Vay be, sevgili Ersin beni kanalına davet etti. Bugün onunla eczacılık, ilaç ve meslek sorunları üzerine görüşeceğiz.
Ha bak geliyor uzaktan. Hey hey be koçum.
Ah sevgili kardeşim.
Hey. <laughs> Ne şöyle değil mi?
Ha, yok öyle, öyle.
<laughs>
<laughs> Sağ ol canım, senden ne haber Ersin'im?
Ne haber ya? Aa, ne yapacağız böyle ya? İnsan böyle bir sarılmak istiyor değil mi?
Vallahi olmuyor ya, kaç aydır da görüşemedik bu işi.
<laughs> Gel şöyle biraz uzak durursak sorun yok, bunları o zaman çıkarabiliriz.
Tabii tabii, çıkaralım.
Ne haber?
İyi vallahi, senden ne var ne yok?
İyi vallahi. Ben de gelirken düşünüyordum deminden beri.
Görüşemeyeli.
Hakikaten bir sürü de konu var. Bugüne kısmetmiş ha, değil mi? Ne zamandır konuşuyoruz.
Evet, evet, evet. Neredeyse 2 senedir değil mi? 1,5 senedir yapacağız muhtemelen.
3, 2, 1 çıkarıyorum ben. Şu tarafa doğru dönüyorum. Şöyle oturalım mı yere?
Oturalım.
Hey be, hakikaten ha, kısmet bugüneymiş ya. Biz seninle ne zamandır konuşalım derken bir sürü ilaç var, onun alternatifi var, fiyatlandırması var, bir sürü konu varken pat diye bir korona geldi.
Evet, evet.
Ondan öncesinde seninle konuşalım diyorduk. Koronayı sonra bir konuşalım. Onu unutmayalım.
Tamam.
Yani hatta Türkiye'deki ilk kayıp bir eczacıydı Taksim'de, değil mi?
Muhakkak. Evet, evet. Yaşlı bir abimizdi. O ilk kayıp oldu.
Onu da anmış olalım.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Dolayısıyla koronaya sonra dönelim. Çünkü herkes zaten her yer o kadar fazla korona ki ben şimdi şeyden başlayacağım.
Tamam.
Nasıl bir meslek eczacılık?
Aslında insan hayatına dokunan, insan sağlığına dokunan, bu anlamda da mesleği isteyerek seçmiş insanlar için çok tatmin edici bir meslek eczacılık. Örneğin son işte gene koronaya geldiğimizde konuşuruz ama mesela devletin bedava maske dağıtımına biz gönüllü olduk ve aracılık ettik. Bu benim için inanılmaz bir mesleki tatmindi. Yani insanların maskelenmesini sağlamak ve bunu bedava dağıtıyor olmak. Keşke hep olabilse. Böyle bir imkan yakalamıştık ve bu pandemi sürecine inanılmaz bir katkı koyduk biz eczacılar olarak.
Bu arada Serdar Eczacılar Odası İstanbul Şubesi'nde epey yetkili bir konumdan, genel sekreterdin değil mi?
İstanbul,
Şimdi biraz uzaklaştın galiba.
evet, 4 sene 4 sene genel sekreterlik yaptım İstanbul Eczacı Odası'nda. Geçen Eylül ayında bir ara verdim. Çünkü bu mesleğe faydalı olmak açısından gönüllü olarak istediğiniz bir görevdir. Fakat bir yandan da kendi iş yerinize zaman ayıramamak gibi de bir handikapı vardır maalesef.
Tabii, tabii.
O dezavantaj da çok uzun süre, evet, çok uzun süre iş yerinizden ayrı kalmayı kaldırmaz bu meslek.
Şimdi biraz işime döneyim dedin o zaman. Kaç yılında eczacı oldun sen?
88, 88, evet,
88 değil mi? Ha. 88, 98, 2008, 2018 nasıl bir değişim var?
32 yıl.
Özellikle tabii daha bir maalesef diyeyim piyasalaştı. Yani daha bir hazır ürün satılmaya döndü. Eskiden elde havan majistral ilaç dediğimiz, yani bir takım tozları birbirine katarak hazırlamak daha önde gelen bir olaydı.
Ha. Sen buna yetiştin mi?
Sonlarına yetiştim. Sonlarına yetiştim.
Vay.
Yani bir 10 sene kadar o işler sürdü. Giderek azaldı. Artık yok denecek kadar az diyebilirim. Dolayısıyla hazır depodan aldığınız ilaçların reçetenin okunarak hastaya sadece işte kullanışları vesaire kullanma talimatları vererek üzerine yazarak sunulması şeklinde şu anda yürüyor açıkçası. Biz hep şunu söyleriz, hastanın ulaşabileceği en yakın sağlık danışmanıyız. Çünkü her mahallede neredeyse eczane var artık. Dolayısıyla hasta en ufak bir sorununu gelip size danışabiliyor. O zaman hastayı doğru yönlendirmek işte o mesleki tatmine giriyor.
Ha.
Yani biz hastanın doktora gitmesi gerekip gerekmediğine baştan karar veren bir noktadayız. Yani bu bizi aşar.
Doğru.
Buna
Şuramda bir kaşıntı var diye gidip eczacıya söyleyebiliyorum mesela.
evet, evet. Ama ben bacağında çıkan bir çıban yüzünden rahmetli olmuş hastam da var benim. Yani onun cilt kanseri olduğunu anlayabilmek gerekiyordu. Baştan doktora gönderdiğimiz hastamız da oluyor. Yani dolayısıyla hani çıban deyip geçmeyin diyeyim. İşte eczacı bunu anlamak ve gelen hastasına bunu söyleyebilmek, o kadar bir bilgi düzeyine sahip olmak durumunda.
Senin mi öyle bir hastan olmuştu?
Evet, öyle bir hastam olmuştu geçmişte.
Gönderdin mi doktora, sen mi gönderdin?
Gönderdim, tabii gönderdim. Ama o kurtulamadı sonrasında.
Sana geç gelmiş ya da bir yere geç gitmiş.
Evet, evet. Ama göndermeyebilirdik. Buna işte çıban bu ya ne olacak, bir antibiyotikli merhem verelim diye
Hı.
işte o işi piyasalaştırmak oluyor. O işte esnaflaştırmak oluyor.
Ha. Ha.
Veya hastaya ilacın kullanışını anlatmak, doğru kullanımını anlatmak. Bu çok önemli. Yani eczacılık esasen budur. Asıl eczacılık, yani meslek olarak bizim üniversitede aldığımız eğitim aslen bu bahsettiklerim. Çünkü büyük çoğunluk hastalar işte doktora gitmek, efendim orada muayene ücreti vesaire çünkü vermemek için öncelikle bir eczaneye geliyor ve gitmeden çözebileceğim bir problem midir diye size danışıyor. Burada doğru bilgilendirme, doğru yönlendirme yapmak durumundayız.
Burada sana Teknik bir soru sorayım. Teknik değil de hani kanunen eczanede verilebilen hizmetler neler? Çünkü eskiden iğne falan yapılıyordu. Şimdi yapılmıyor galiba. İşte ne bileyim kulak deldiriliyordu. Ne bileyim o tabii tıbbi değil ama bir şekilde ne alınabiliyor hizmet olarak bir eczaneden?
Aslına bakarsan yasal olarak eczanede işte şeker ölçmek, efendim kulak delmek, enjeksiyon yaptırmak bunların hepsi yasak.
Tansiyon baktırmak yasak. Bunların hepsi mümkün değil ben sanıyordum.
Yasak. Aslında hepsi yasak. Yasal olarak yasak. Ama pandemi sürecinde İstanbul'da bize bu yetki verildi enjeksiyon dışında. Yani işte hastanın sağlık ocağına gitmesin, hastaneye gitmesin, oradaki yığılmaları önlemek için geçici bir süre bunlar tanındıydı. Ama şu anda gene yasak.
Bu yasak yeni mi? Ben çocukluğumdan beri bir eczaneye gidilir tansiyon baktırmaya falan.
Ben de mesleğe başladığım yıllarda hatta ne diyeyim 5 sene öncesine kadar falan yoğun şekilde enjeksiyon yapardım açıkçası. Dolayısıyla bir yandan da işte mahallenizde, yakınınızda sağlık birimi yoksa hastanın ciddi bir sorununu çözmüş oluyorduk. Ama yasak ve bunun takibi başladı İl Sağlık Müdürlüğü tarafından. Bizler de bıraktık.
Hı.
Şimdi ise pandemi sürecinde tartıları kaldırdık, tansiyon ölçmüyoruz. Yani hastaya yakınlaşacak her şey ortadan kaldırıldı.
Ha, o yüzden. Hı.
Biz kendi isteğimizle de kaldırdık onları. Ve hatta eczanelerimize işte şeritler çektik, kimi panolar yaptırdı vesaire.
Tabii tabii tabii. En kötü ihtimal kapıya bir sandalye kondu dışarıda kalsın diye.
O da oldu. <laughs> Evet, evet.
Tabii ama mantıklı.
Şimdi böyle. Şimdi böyle.
Ha, yapılacak bir şey yok.
Durum bu.
Şey, ilacın kendisine bir gelsek mi? Şu muadil ilaç konusu ne Serdar'cığım? Hani gidersin, bir devlet sana bir ilaç verir, eczaneye gidersin, o yok şu muadili der.
Evet.
Hani benim hiç içime sinmez.
Evet.
Yani sanki hani bir hani doğru olanı almıyormuşum da hay Allah onu bulamadık bari bunu alalım gibi gelir.
Ha, evet. Aynı ilacın diyelim ki 5 firma tarafından üretildiğini düşün.
Hı. Aynı mı hakikaten?
Aynı. Çünkü Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almak zorundasınız.
Ha.
Tabii yani onun içeriği ve işte etken madde miktarı, etkinlik süresi vesairesi bunların hepsi ruhsat aşamasında değerlendiriliyor, inceleniyor.
Hakikaten muadil yani o zaman.
Hakikaten muadil, birebir muadil.
E niye biri 10 lira biri 1 lira oluyor bazen?
Bu işte şeyden başladı. Şu anda ilacın alıcısı %95 oranında neredeyse devlet. Yani SGK.
Hı.
Dolayısıyla SGK ile bu eczanelerden ilaç temini anlaşması yapıldığında 2005'li yıllarda O zaman tabii ilaç fiyatlarında çok büyük indirime gitmek zorunda kaldı firmalar.
Hı.
Biz de gördük ki gerçekten fahiş fiyatlar varmış, fahiş fiyatlar uygulanıyormuş. Eczacının ilaç üzerinden karlılığı yaklaşık %20'dir ama yani bu değişen bir şey değil. Fakat 2005'te 50 lira olan ilacın bugün nasıl 10 lira olduğunu SGK sürecinden sonra biz de görmüş olduk halkımızla beraber. Yani eczacılar da bu işe şaşırdılar. Yani inanılmaz fiyatlar varmış o zamanlar.
Hı.
Tabii SGK bu konuda firmalarla gerekli pazarlıkları yaptı ucuza alım için ve firmaların da hayretle fiyatlarını indirebildiklerini gördük.
Hı. Hı.
Böyle oldu ilaç fiyatlarında düşmeler. Bunun bize sadece bir zararı şöyle oldu. Her hafta her hafta neredeyse her cuma ilaç fiyatlarında düşüşler uygulandı. Senelerce sürdü bu. Biz rafımızdaki ilaçtan zarar ettik.
Pahalıdan alıp ucuza vermek zorunda kaldın.
Maalesef rafımızdaki ilaçtan zarar ettik. Yani bir nevi bizim stoğumuz olduğu yerde eridi.
Öyle olunca stoğunu az tutmak zorunda kaldın. Öyle olunca ilaç yok dememeye başladın.
E tabi, tabi, tabi.
Ha, ha.
Yani işte mesela 10 tane ilacı bir tane değil de 10 tane alırsam bir tane mal fazlası veririm diye firmaların satış politikalarından yararlanırdık biz. Ama bu işler başladığından beri korkup yani bir reçetelik bulunduruyoruz elimizde desem yeridir.
Sen yine de iki tane gönderdin.
Çünkü devamlı stoklarımız eriyor bu fiyat düşüşlerinden.
Ha,
Yani fiyat düşüşlerinin zararını kimse karşılamadı.
anladım.
Karşılanacağı iddia edildi ama karşılanmadı.
Eczacılık karlı bir iş mi?
Eczacılık karlı bir iş mi? Bana sorarsan ben sağlık, eski tabiriyle sağlık ocağı, yeni tabiriyle aile sağlık merkezi yanında bir eczanem var. Ve o demin bahsettiğim SGK ile ilişkim benim %100 düzeyinde.
Ha.
Ben sadece sağlık ocağından çıkan reçeteleri karşılayan ve SGK üzerinden karşılayan bir eczacıyım. Dolayısıyla benim karlılığım çok ciddi değil maalesef. Ama ilacın yanında elden satış dediğimiz işte besin takviyeleri, vitaminler vesaire.
Ha bak o konuya da gelecektim.
Evet, o tür satışlar olduğu zaman karlılık yükseliyor.
Ha, ha.
Hatta kozmetik vesaire de giriyor işin içine. O daha da yükseltebiliyor.
Yurt dışında şeyi çok fazla görüyorum. Giriyorsun market.
Evet.
Yani bizim burada eczaneden aldığımız ilaçların hepsi markette dizili rafta.
Değil mi?
Yani reçetesiz verdiği bir sürü ilaç var mesela. Ağrı kesiciler falan filan da var galiba. Basit işte diş ağrısıydı, baş ağrısıydı. Farklılık ne? Burada öyle bir şey yok değil mi? Burada her şey eczaneden geçiyor.
Şimdi şöyle, <coughs> şimdilik.
Reçetesiz ilaç listesi diye bir hükümet de bir liste yayınladı ve bu konuda çalışmaları var genişletmek üzere. Ama biz insan vücuduna giren bir kimyasal olarak nitelendirdiğimiz ilacın sonuçta sağlığa dokunan bir maddenin eczane dışında satılmasına sonuna kadar karşıyız. Çünkü eczacı kontrolüyle, bir bu işin ilmini yapmış insanın kontrolüyle hastaya verilmesi, sunulması gerekiyor. Birinci mesele bu. Çünkü o yurt dışında gördüğümüz marketlerde eczacı barındırılmıyor maalesef.
Yok, market o bayağı.
Normal market, bildiğiniz işte buradaki marketler gibi.
Yani yiyecek, gıda vesaire alırken bir anda bir rafa geliyorsun, ilaç alıyorsun.
Ve bir yandan da işte ağrı kesici alıyorsun, şurup alıyorsun, işte gargara, ağız spreyi, bu tip şeyler alabiliyorsun.
Ha.
Fakat şunu da çok iyi görüyoruz biz. İşte demin bahsettiğim SGK alıcı olmaz ise o 2005'teki fiyatlara da bu ilaçlar eczane dışına çıktığı zaman dönüş yapmış olacak.
Ha.
Yani inanılmaz zamlar geliyor, inanılmaz fiyat artışları oluyor.
Anladım. Ya marketten satılırsa da fiyatı ona göre oluyor diyorsun.
Şimdi SGK'nın ödeme listesinden örneğin bir ismen örnek vermek gerekirse atıyorum, vermiyor muyuz?
İsmen örnek verebiliyor muyuz bilmiyorum.
Peki. Yani bir vitaminler, vitaminler diyeyim genel olarak, vitaminler SGK'nın ödeme listesinden çıkarıldı. Ardından inanılmaz arttı.
He.
İnanılmaz arttı fiyatları.
Anladım.
Böyle bir sonucu da var. Yani halka iki yönden zararlı olduğunu düşünüyoruz. Hem aşırı fiyat artışı hem de bu bir sağlık ürünüdür. Bunun eczacı kontrolünde olmadan verilmesinin taşıdığı riskler.
Böyle ne en çok gidiyor desem, hani zayıflama mı, antidepresan mı, vitamin mi? Hani böyle kitleler halinde alınan gruplar var mı?
Dönem dönem değişiyor. Bu dönem açısından evet, C vitamini, bağışıklık güçlendirecek ilaçlar, bağışıklık güçlendirici ilaçlar, gıda takviyeleri vesairelerin satışı oldu. Ama normalde genelleme yaparsam genelde benim eczanemde gördüğüm her zaman için çok satan analjezik dediğimiz ağrı kesiciler, antibiyotikler, işte antigribal, gribe karşı olan ilaçlar, bunlar her zaman gider. Ha, son 2-3 senedir ama evet antidepresanlar.
Hı.
Evet, yani sanırım insanların ekonomik hali etkiliyor, bilinmezlik etkiliyor, işte deprem etkiliyor, pandemi de etkiliyor. Her şey insanları depresyona maalesef götürüyor ve antidepresanlar reçeteli tabii, doktor
Bunlar hep reçeteli ilaçlar. Reçetesiz almaya zorlayan oluyor mu seni?
Olmaz mı? Oluyor. Oluyor ama insanlara anlatıyoruz yani git doktora danışacaksın, reçeteni getireceksin diyoruz. Başka çaresi yok ama
Ha, onu da soracağım. Nöbetlerde artık şu delik şu kadar delikten vermeye başladılar eczacılar.
nöbetlerde sıkıntılar. Evet, evet. Benim de yönetici olduğum zaman odada biz önerdik kepenk kapatın saat 12'den sonra diye. Çünkü çok fazla saldırılar arttı.
İşte özellikle bu antidepresanlarla ilgili veya işte yeşil veya kırmızı reçeteyle satılan resmen uyuşturucu olan ilaçlarla ilgili çok arttı.
Geliyor, ver diyor.
Çok arttı. Vereceksin. Antibiyotik satışı yasaklandı. Türkiye'de antibiyotik kullanımı çok fazla artmıştı.
Evet.
Sağlık Bakanlığı buna müdahale etti ve müdahaleden sonra çok ciddi düşüşler gerçekten yaşandı.
Ki o çok mantıklı bir şey aslında.
Reçetesiz antibiyotik veremiyoruz. Şimdi adam geliyor, benim dişim şişti. Bunun ilacını biliyorum, sen bana vereceksin. Veremiyorum, vermiyorum. Yani yasak ve ben de bunun sayımı, kontrolleri bizler de denetlemeler geçiriyoruz. Bunlar sayılıyor. Dolayısıyla ben denetlemeye gelen Sağlık Müdürlüğü yetkilisine adedimi alımımla karşılaştırarak ispatlamak zorundayım.
Hmm.
Reçetelerle de diğerlerini sattıklarımı ispatlamak zorundayım.
Hmm. Ciddi yani.
Tabii çok ciddi para cezalarından başlıyor. Daha ileri cezalar da gelebiliyor tekrarladıkça bu. Dolayısıyla veremedik. Veremeyince de özellikle bu yasağın başladığı, antibiyotik yasaklandığı sıralarda çok ciddi saldırılar oldu eczanelere. Nöbetlerde daha ziyade geceleri. Geceleri daha bir ıssız, tekin olduğu için, tekin olmadığı için çok ciddi saldırılar yaşadık.
Hmm.
Evet.
Hı hı. Pandemiye gelelim. Oraya gelmeden olmaz. Da şey aklımda, şimdi nasıl yürüyor iş? Yani gelip eczaneden ilacını almıyor değil mi? Devlet mi götürüyor ilacını? Evinde mi duruyor hasta?
O konuda çok ciddi sıkıntılarımız var. Baştan insanlar sokaklarda reçete ellerinde dolaştı. Evet, evet maalesef.
Ciddi misin?
Bir süre sonra devlet hastaneye gelen ve Covid teşhisi konan hastaların ilaçlarını karşılamaya başladı. Sorun çözüldü derken ama şimdi son dönemde insanlar evlerine gönderiliyor.
Hı hı.
İlacını al, evine git deniyor. Bu durumda da Covid'li hasta hastaneden çıkıyor. Bir toplu taşıma aracına biniyor. Anlatabiliyor muyum? Ve evine gidiyor. Evine giderken eczanesine uğruyor.
İlacını nereden alacak başka türlü?
Evet, eczanesine uğruyor. Bu ciddi bir risk tabii insanlar için ve bizim için de, eczacılar için de. Biz eczanelerimizde, ama şuna ben inanıyorum gerçekten, yani o maskeyi düzgün bir şekilde, şimdi halkımızda da burun altında kullanma alışkanlığı var. Hani dirseğe takanları falan filanları geçtim.
Geçen gün tepesine takan vardı fotoğrafta güneşe karşı.
Evet, evet, otobüste işte uykuluk olarak kullanımını gördüm. Ağzı ve burnu ciddi şekilde kapatacak, telli olup şurayı da kıstıracak maske, aşağıyı da kıstıracak maske kullanıldığı zaman
Evet.
Bence yeterli. Çok daha yüksek risk olan ortamlarda artı belki gözü de kapatacak bir siperliğin kullanılmasıyla birlikte pek de bulaşma riski çok yüksek, aşırı yüksek olmuyor o zaman.
Hı. İlaçları bulunuyor mu?
Bulunuyor, bulunuyor.
Ha iyi. Öyle o konuda panik yapılacak bir şey yok.
Yok, bulunuyor.
Galiba standart da ilaç.
Standart işte bir antibiyotik, bir antiviral virüse karşı kullanılan bir ilaç, ağrı kesicisini veriyor. Onun ötesinde hastanede kullanılan ilaçlar onlar dışarı çıkmıyor.
Ha. Ha, durum ilerler ve hastaneye giderse o zaman ayrı ilaç grubu var.
Hastane yani yoğun bakımlık hastane tabii yani şimdi herkes bu hastalığı ağır geçirmiyor.
Ha.
Daha doğrusu büyük çoğunluk ağır geçirmiyor.
Hı.
Benim oğlum da geçirdi.
Geçmiş olsun ya.
Yurt dışında kendisi geçirdi. 2 gün bir halsizlikle atlattı. İşte gençlerde çoğunlukla böyle. Ama belli yaşın üstünde. Özellikle 65 için tedbir aldı devlet biliyorsun. 65'in üstünde hele ki bir de geçmişten gelen bir kronik rahatsızlığı varsa tansiyondur, şekerdir vesaire gibi böyle bir problem, hele ki astım vesaire problemi varsa o zaman o hastalar aniden ağırlaşıyor.
Hı. Hı.
Ateş çok yüksek seyrediyor, işte 38,5-39'larda seyrediyor. Onların yatırılması gerekiyor. Onlara kullanılan ilaçlar bu basit geçirenlere kullanılmıyor. Onlar hastanede kaldı artık o ilaçlar.
Hı. Tamam. Tamam.
Yani hastane ortamında kullanılıyor onlar. Ama onun dışında basit hastaları veya ilk günlerde hafif geçiren hastaları önce evinde bir takip etmek istiyorlar.
Hı hı.
İşte filyasyon ekipleri kurdular biliyorsun. Bir yandan bağlı olduğu aile hekimi, sağlık ocağındaki aile hekiminin her gün arayıp soruyor nasılsınız vesaire.
Evet.
Eğer kötüleşirse o zaman hastaneye alıyorlar.
Tam o dönemde işte sana geliyor, ilacını alıyor zaten.
Evet.
Ha.
Eğer kötüleşirse, seyir kötüye gitmeye başlarsa o zaman hastaneye alıyorlar.
Hastaneye alıyor.
Çünkü gerçekten tabii yatak kapasitesi, yoğun bakım kapasitesi basit hastalarla doldurmak istemiyorlar tabii. Yani risk taşıyanlarla doldurmak istiyorlar. Dolayısıyla çoğunlukla artık %80-90 düzeyinde evlere gönderiliyor.
Hı hı.
Ve biz bu hastaları görüyoruz.
Hı hı.
Bunları görüyoruz maalesef.
Bu maskeler yetiyor diyorsun ha?
Evet.
O N95'lere falan filan gerek yok herhalde bizim için, sokaktaki insanlar için.
Yani hastane ortamındakiler için daha doğru onlar.
Hı hı.
Yani çok yüksek risk taşıyan ortamlarda çalışanlar için daha doğru. Normal sokaktaki vatandaş için, hatta bizler için de 3 katlı olması, illa telli olması, kıstırması yeterli.
Hı hı. Bir de uzak duracaksın tabii.
Yeterli.
Şu mesafe değil.
Tabii mesafe de önemli.
Şuna gelecek, <laughs> şuna gelecek. Canım benim ya.
Evet.
Yani ben hakikaten ilacı da, ondan sonra bu işin tekniğinde, fiyatlandırmasında, politikasında hepsine biraz biraz değmiş olduk. Ama ben en çok şey söylemek istiyorum. Yani eczacı dediğin Tabii şimdi şehirler büyüdü, kocaman kocaman mahalleler oldu, dev dev. Ama sonuçta mahallenin eczacısı. Yani değil mi? Hani
En kolay ulaşılan sağlık danışmanı.
her sokakta yani 2-3 sokakta bir var.
Evet.
Şahsen tanıyorsun.
Evet.
Tıbben kendinde şüphelendiğin her konuyu gidip hemen bir soru vermek istediğin biri.
Evet.
Dolayısıyla müthiş bir güven ilişkisi var.
Evet.
Dolayısıyla eczacı dediğim profil o çevresindeki bütün mahalle için son derece önemli bir karakter aslında.
Evet.
Yani onu bir vurgulamak istedim ben.
Evet, sağ olasın. Yani toplumda herkesin en kolay ulaştığı ilk basamak sağlık danışmanıyız biz. Ve hep çoğuyla da gelen hastalarımızın çoğuyla da birebir böyle ilişkilerimiz var. Yani sadece ilaç konuşmuyoruz. Onun ailevi dertlerini, işte vesaire, işini, gücünü, bunları oturup konuşuyoruz. Yani insanlarla artık böyle bir aileden bir dost gibiyiz. Bu anlamda da kolay ulaşabildikleri için ilk olarak sağlık sorunlarını danışabildikleri insanlarız biz. Tabii en büyük sorunumuz saygınlığımızı yitirmemiz. Ama ne var ki işin içine ticaret ilişkisi, para girdiği zaman her meslekte olduğu gibi saygınlık kaybı söz konusu oluyor. Bunun altından biz mesleki bilgilerimizi ön plana çıkararak ve halka sağlık danışmanlığı anlamında daha çok faydalı olmayı ön plana çıkararak kalkabiliriz diye düşünüyorum. Yani mesela benim hem kendi davranışlarımda hem de eczanemde çalışan elemanlara ilk verdiğim öğüt, üzerini çizip bırakmayın. Sabah bir, akşam bir. Hayır, o değil. Hastaya bunu anlatacaksın. Sabah bir, akşam bir. Aç karnına, tok karnına. İşte şu saatte, bu saatte şeklinde açıklama yapacaksın. Bu sözle söylenecek. Sadece yazıyla kalıp da doldurup torbaya ver paranı, aldım paranı. O zaman saygınlık yitiyor tabii.
Evet.
Yani böyle o saygınlık sorunu, saygınlığımızı koruyabileceğimize inanıyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim arkadaşım.
Sağ ol. Ben çok teşekkür ederim.
Harika oldu bu.
Kanalına katılmak onurdu benim için. Sağ olasın.
Benim için de çok müthiş keyifti.
Sonunda oldu. <laughs>
Canım benim.